Evet, merhabalar sevgili yaylar, hoş geldiniz. Yaylar için arkadaşlarım, önümüzdeki hafta aşk hayatınızda olası neler yaşayabilirsiniz diye bakacağız. 3 tane kart seçeceğim. 3 tane ayrı senaryo kolektifte. En azından tek senaryo üzerinden değil de birden fazla senaryo üzerinden ilerlemiş olacağız. Bakalım. 3 kart seçelim. Evet. Evet, 3 ayrı senaryo, 3 ayrı tip çıktı. Şimdi birinci kartımız denge arkadaşlar. Denge nedir? Alma verme dengesi. Bir ilişkiniz varsa bu hafta dengeye gelme durumunuz. Yani alma verme dengesinin sağlanması söz konusu olabilir. Yani bir taraf daha fazla verici, bir taraf daha fazla alıcıysa bunu dengeye getirmek var arkadaşlar. Ya da dengeye getirmeye çalışmak var. Yani peşinden hep ben koşuyorum ya da bu ilişki için ben çabalıyorum. Ya da iletişim kurmak istiyorum seninle. Yani aramızda bir ilişki yok ama iletişim kurmaya çalışıyorum. Ve bundan çok sıkıldım. Hep ben iletişim kuruyorum. Artık ben mutluluk hak ediyorum, ben aşk hak ediyorum demek söz konusu olabilir. Yani dengeye gelmeye çalışacak olabilirsiniz ama şöyle bir şey var. Yani bu dengeyi karşı taraf getirirse devam, getirmezse yol alacak olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada şöyle de bir şey var. Aranızda bir takım farklar olacak olabilir bu insanla ya da zaten var. Dinsel farklar, kültürel farklar olabilir. Belki bu konular dengeye gelecek olabilir. Dengesizlik varsa bu manada. Kültürel fark, ekonomik farklılıklar, yani biraz böyle zorlu enerjiler varsa aranızda. Ben zenginim, orta halli, işte örnek veriyorum, işte eğitim durum, o su, yani aklınıza gelebilecek her türlü farklılık arkadaşlar. Tek tek sıralamayayım. Bu konuda bir dengeye gelmeye çalışacak olabilirsiniz. Sanki böyle hani. Bu konuları biz bence bir kenara bırakalım. Biz ne istiyoruz deyip dengeye gelmeye çalışmak söz konusu olabilir. Geldi bana burada. Yıldızlar kartı da gelmiş. Sanki bu durum biraz böyle imkansız gibi hissetmiş olabilirsiniz. Yani bizim bir araya gelmemiz, bir şeyler yapmamız, dengeye oturtmamız, bir şeylere dengeli bir ilişki haline gelmemiz ya da bir araya gelmemiz biraz zor dediğiniz bir konu varsa bu konuda iyileşme var. İyileşme olacak gibi gözüküyor hani. Sonunda becerebildik, olabildi durumları var. Eğer zaten uzun süredir bildiğiniz, yani tanıdığınız biri ise biraz da böyle bir blokaj oluşmuş burada. Gidememe durumu da var. Yani ben bu insanla bir şeyleri oldurmak istiyorum. Kalbim onda kaldı. Oldurmaya da uğraşacağım durumları var. Belki zaten bir ilişki var aranızda. Belki düzeltmeye çalışıyorsunuz aranızdaki durumu. Bir dengeye getirmeye çalışacakmışsınız gibi gözüküyor arkadaşlarım. Şimdi aldatma kartı geldi burada. Şimdi bir aldatma şu anlama geliyor burada. Buradaki anlamı. Bir aldanma. Şimdi bazılarınız evet dengeye getirmeye çalışabilir ama bazılarınız biraz böyle aldanma var. Yani kendi kendini aldatma diyor burada. Aldatan kendini aldatır diyor burada. Yani belki burada aslında olmayacak duaya amin demek. Karaya oturmuş gemiyi yürütmeye çalışanlarınız olabilir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Belki. Şunu da düşünecek olanlar olabilir. Yani ben kendi kendime aldanmışım. Aslında toparlanabilecek, dengeye gelebilecek bir durum yok diyecek arkadaşlarım olabilir. Aldatma kartı geldiği için bir ihtimal gibi gözüküyor. Burada size tavsiye de şu. Sanat, yaratıcı etkinliklere yönelin gibi bir kart geldi burada. Sanat etkinlikleri. Kendinizi iyileştirebilecek da healing kartı gelmişti burada. Belki sanatçılık, sanatçı ruhunuz varsa, ilgileniyorsanız sanatla ruhunuza iyi gelebilir arkadaşlar. Böyle bir time apart kartı geldi. Bakın şimdi şöyle bir şey de döndü olay. İki türlü ayıracağız demiştim. Bazılarınız dengeye getiremeyecek olabilir. Bazılarınız dengeye getirmeye çalışacak, uğraşacak olabilir demiştim ya. Kendi kendini aldatmak var burada. Becerebilirim, düzeltebilirim diye düşünmek var ama aldanmak var işin sonunda. Ve bazılarınız dediğim gibi yolunu ayırabilir demiştim başta. Yani olmayacağını düşünüyorsa kendi kendimi aldatıyorum ben diyecek arkadaşlarım ve kendi yoluna gidecek arkadaşlarım olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bu manada da iyileştirmek için kendinizi sanata yönelin diyor. Size iyi gelecek diyor. Şimdi gelelim ikinci senaryoya. İkinci senaryomuz bir para dörtlüsü. Para dörtlüsü kendini korumak, kendini koruma altına almak söz konusu diyebiliriz. Şimdi external kartı geliyor. Ya kendini dış dünyaya karşı korumak, eğlenceden uzak durmak anlamına gelebilir. Ya da tam tersi eğlencenin içinde ben kayboldum ve aşktan kendimi uzak tutuyorum anlamına da gelebilir. Şimdi konfor alanından çıkma kartı geldi. Uzun süredir evde oturanlar için, evde oturmak derken sosyal hayatı olmayan arkadaşlarım, biraz böyle konfor alanından çıkmaya çalışacak olabilir, çıkmak isteyecek olabilir. Arkadaşlarınız sizi zorla dışarıya çıkartmaya çalışacak olabilir. Konfor alanınızdan çıkartmaya çalışacak olabilirler. Özellikle aşk hayatınıza renk getirmek için arkadaşlar. Burada belki kendinize bir şans vermeniz lazım. Ben burada biraz şu enerjiyi aldım. Aşktan korkuyorum. Tekrar ilişkilerden ve flörtlerden çok çekiniyorum. Kendimi koruma altına aldım enerjisinde olanlar varsa. Biraz böyle dışarılara çıkacak olabilirsiniz yavaş yavaş. Kendinize bir şans, kendinize bir şans vermek var burada. Ben öyle hissettim özellikle. Bazılarınız.
Yüzleşme kartı geldi. Belki bir süredir dediğim gibi date'lere falan çıkmıyorsanız şöyle bir kendinize soracaksınız. Artık ben hazır mıyım? Çıkmalı mıyım artık dışarı? Durumlar olabilir. Ya şöyle bir durum da var. Bazılarınız, arkadaşlarınız belki size ex partnerinizle barıştırmak isteyecek olabilir. Siz belki hazır olmayacaksınız. Kendinizi koruma altına alacak olabilirsiniz belki. Ben daha hazır değilim onunla barışmak için gibi. Bu da mümkün. Ama bir eğlence hakim. Paradise kartı geliyor. Yani biraz böyle eğleneceğiniz bir dönem var. Ama dediğim gibi sizi çıkartacak arkadaşlarınız dışarı gibi geldi bana. Burada bir takım enerjilerle karşılaşabilirsiniz. Sonu olmayabilir. Belirsizdir. Sonu olmayabilir derken belirsiz olabilir. Ama hoşunuza gidecek. O an size güzellikler yaşatabilecek bir insan gelebilir diyor. Güven sorunlu aşk geldi. Burada özellikle söyledi sanıyorum. Burada bazı arkadaşlarımız güvenemiyor. Güvenemiyorum, kendimi açamıyorum diyenler için belki bir şans vermek, kendinize bir şans vermek söz konusu olabilir. Ben böyle bir enerjide değilim diyorsanız karşınıza gelecek enerji böyledir arkadaşlar. Ve gerçek sevgi geldi. Siz burada tabii ki gerçek sevgiyi arıyorsunuz. Gerçek sevgi aradığınız için de tabii ki kendinizi kapatmış olabilirsiniz ama bir şans daha verecek olabilirsiniz kendinize. Belki gerçek sevgi diye yanlış kişilere tutulmuş olabilirsiniz. Yani bu sefer bir şans daha vermek söz konusu olabilir kendinize gibi duruyor. Üçüncü olasılığımıza bakarsak arkadaşlar bir kupa dokuzusu geliyor burada. Şimdi burada birileri tarafından göz hapsine alınıp fantaziler dünyasında yem olacak olabilirsiniz <laughs> arkadaşlar. Yani şu anlamda birileri sizin hakkınızda hayaller kuracak olabilir ya da siz birileri hakkında hayaller kuracak olabilirsiniz ama bu hayaller biraz tensel. Gelen kartlara baktığımda. Yani biraz bir utanmak da var. Yani ben böyle niye fantaziler kuruyorum? Yani size böyle fantaziler kurduracak kişilerle tanışacak olabilirsiniz. Karşınıza gelecek gibi duruyor. Ondan sonra ya da gelen kişi böyle olacaktır. Sizinle alakalı bir karar vermeye çalışacaktır. Sizi göz hapsine alacaktır ama niyeti biraz böyle tensel arkadaşlar. Bir süre vazgeçmeye çalışacak ya da alışkanlık haline getirdiği bir insan olabilirsiniz. Yani izlemek anlamında, hayal kurmak anlamında ya da siz böylesinizdir bilmiyorum. Bir tarafınız diyecek ki ben bu insandan vazgeçmeliyim, bir karar vermeliyim. Bu insanı düşlemek, izlemek artık bana yetmiyor. Ya yoluma bakacağım ya da bu insanla beraber olacağım. Yani bir kule kartı var zaten. Burada bir şeyleri değiştirmek var. İzlemekten çok sıkıldım. Hayaller kurmaktan çok sıkıldım. Ben artık şarkı duymak değil, şarkı söylemek istiyorum. Durumu olabilir. Yani bir karar almak. Bunu siz de alabilirsiniz bu kararı. Dediğim gibi.
Karşı tarafta olabilir gibi gözüküyor. Arkadaşlarını araya sokacak olabilir bu insan. Ortak arkadaşlarınız varsa belki. Yani sizi düşlemekten artık sıkıldım. Ben artık maça girmek istiyorum. Arınma kartı geldi burada arkadaşlar. Bir denge. Bu denge kartı da çok geldi aslında bakıldığında. 3 senaryoda da bakıldığında ama <clears throat> alınacak bu karar iç rahatlatması yaşatacak olabilir taraflardan birine diyor. Arındıracak olabilir, kendini iyi hissedecek olabilir. Belki de büyük bir ağırlık bu konu. Her neyse arkadaşlar. Çok yakında haberler geliyor. Melekler seni duyuyor diyor burada. Haber almak, haber vermek söz konusu olabilir arkadaşlar. Zaten bir takım haberleşmeler olacak olabilir. Peki ortak enerji bir Rumi çekelim ve bitirelim arkadaşlar. Bakalım Rumi kartımız ne diyor? Küheylan kartı geldi. Bu araba kartına denk gelir. Hareketlilik var. Seçim yapmak ve harekete geçmek söz konusu arkadaşlar. Durgun olanlar, hayatı durgun olanların harekete geçmesi hayatında ya da bir takım kararların alınması, gitmek, kalmak, ilerlemek anlamında bir takım kararlar alınacak ve harekete geçilecek gibi duruyor sevgili yaylar için. Evet, sizler için de böyle umuyorum ışık tutmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.